Kartal, şimdi ben sana dalga ve akıntıların oluşturduğu şekilleri anlatacağım, tamam mı? Dalga ve akıntıların aşınım şekilleri ve birikim şekilleri olarak iki grupta anlatacağım. Aşınım şekilleri dalga ve akıntıların sadece bir tane. O da falez veya yalıyar da deniyor bunun diğer ismi. Tamam mı faleze? Deniz kenarındaki uçuruma deniyor esasında falez, tamam mı? Ee, İzoips haritasında deniz kıyısındaki izoips çizgilerinin birbirine çok yakınsa orada falez vardır. Mesela bak şurada. Şöyle gör. Bak şurada. Şurada B kısmı bir de A kısmı bak. İzoips şeyleri, çizgileri birbirine çok yaklaşmış bak bu deniz kenarına yakın yerde. Burada falez var A'da. Tamam mı? Öyle anlayabilirsin. Falezler dağların denize paralel uzandığı yerlerde görülen denize dik yamaçlardır, uçurumlardır. Tamam mı? Hemen deniz kenarındaki uçurum. Yani falez dediğimiz yer. Antalya'da mesela Antalya falezleri var biliyorsundur. Ee, orada mesela çok e, aklımıza gelebilsin diye söyleyeyim. Türkiye'de dağların denize paralel uzandığı yerler nereler? Karadeniz ve Akdeniz bölgesi. Bir de Ege bölgesinin güneybatı bölgesi, o Menteşe bölgesi kısmı, tamam mı? Dağların denize paralel uzandığı yerler buralar. Demek ki falezler nerede olabilir? Karadeniz'de, e, Akdeniz'de ve bu e, güneybatı kısmında, Ege'nin güneybatı Menteşe bölgesi kısmında ki kıyılarda olabilir değil mi? Falezler öyle bir durumda. Hmm. Falez Türkiye'den en çok nerede? Doğu Karadeniz ve Akdeniz bölgesi kıyılarında özellikle falez çok görülüyor. Doğu Karadeniz'de fazla olmasının nedeni ne? Çünkü buradaki dağlar kıyıya çok yakın seyrediyor. Neredeyse sahil diye bir yer yok bu Doğu Karadeniz'de, anladın mı? Hemen böyle denize bitişik yerde bitiyor neredeyse dağlar, anladın mı? Dağların konumu. O, o yüzden Doğu Karadeniz'de falez miktarı, falez çok fazla. Akdeniz'de falezlerin çok olmasının nedeni ise litolojik yapılar, yani kayaç yapısı yüzünden. Ee, burada çabuk eriyen kalker var. O yüzden burada dalga ve akıntılar kıyıya çarpıyor ve çabuk eritiyor ve bu şekilde Akdeniz bölgesinde falezler oluşuyor. Anladın mı? Falezlerin çok olmasının Akdeniz'de nedeni ise litolojik yapı, yani kayaç yapısı. Burada neymiş? Kalker varmış. Kalker de çok kolay eriyen bir e, kayaç türü. O yüzden e, burada şey oluşuyor. E, falez oluşuyor. Dağların denize paralel uzandığı her yerde falez oluşmaz. Buna dikkat et, tamam mı? Ama falezlerin olduğu yerde dağlar denize paralel uzanmış durumdadır, tamam? Öyle düşün. Ama dağların denize paralel uzandığı her yerde falez vardır. Böyle bir genelleme yapamayız. Ama falezlerin olduğu yerde dağlar denize paraleldir kesin. Ee, mesela nerelerde var falez? Şöyle Türkiye'de şöyle şöyle gösterebiliriz bak mesela, tamam mı? Nerede? Mesela bak.
Ee, şurada Doğu Karadeniz'de mesela, tamam mı? Doğu Karadeniz bölgesinde. Şurada Batı Karadeniz bölgesinde mesela falezler. Şurada biliyorsun dağlar denize paralel uzanıyordu. Şu şekilde gidiyordu mesela Kuzey e, Anadolu dağları, tamam mı? E, fakat bu Orta Karadeniz'de, Samsun'da, Çafra, Çarşamba, Bafra ovalarının çaf, e, olduğu yerde burada falezler olmuyor, tamam mı? Şu kısımda Orta Karadeniz'de. Neden? Çünkü buradaki dağlar daha geride. Geride başlıyor. Daha denize yakın yerde değil. Çünkü şöyle dümdüz gidiyor, anladın mı şeyler? Bir de nerede var e, şeyler, falezlerin fazla olduğu yer? Şu Akdeniz bölgesinde. Tamam mı? Bu Antalya, Antalya tarafları. Fakat şurada Adana'nın olduğu yerde bak. Şurada e, Çukurova var. Burada mesela yine falezler olmuyor. Anladın mı? Tamam, burada da çünkü dağlar denize daha iç kısımda olduğu için denizin denizde yakın değil, daha iç kısımlarda. Şöyle falezlerin olabileceği yeri gösterebiliriz. Ayrıca nerede olabilir falezler? Şurada bak, Menteşe bölgesinde, güneybatı kısmında, tamam mı? Ege bölgesinin bu Menteşe. Tamam mı? Burada Muğla, Fethiye, Antalya buralarda yani. Anladın? Ee, bu e, sarı olan yerler nereydi? Çarşamba ve Bafra Delta ovalarıydı. Orta Karadeniz'de. Burada falez olmuyordu. Bir de e, nerede oluyordu? Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu Çukurova Delta Ovası'nın olduğu yerlerde falez olmuyordu Akdeniz bölgesinde. Karadeniz'de de Orta Karadeniz'de Çarşamba, Bafra Delta ovalarının Samsun taraflarındaki yerlerde falez olmuyordu. Delta ovalarının olduğu yerde kabaca Orta Karadeniz'de ve Akdeniz'de ki Adana civarlarında falez olmaz, tamam mı? Delta ovası varsa bir yerde orada falez yoktur. Ee, buralarda e, niye de, e, delta ovalarının olduğu yerde falez olmuyor? Çünkü buralarda dağlar, yani bu Adana civarlarında olan yerler ve Karadeniz'deki Orta Karadeniz'deki o Çarşamba, e, Bafra Delta ovalarının, yani Samsun civarındaki yerlerde niye falez olmuyor? Çünkü burada dağlar daha geride ve yükseltileri daha az olduğu için ya da kıta veya kıta sahanlığı, yani self alanı daha geniş olduğu için falez oluşumu yoktur. Tamam mı buralarda? Neymiş? Buralarda olmamasının nedeni dağlar daha geride ve yükseltileri daha az olduğu için ya da kıta sahanlığı daha geniş olduğu için falez oluşumu yok buralarda, tamam mı? Bir de Bu şeylerin e, sen söyle dalga ve akıntıların birikim şekilleri var. Bunlar üç tane söyleyebiliriz birikim şekillerini. Birinci birikim şekli kumsal, en çok buna rastlanıyor. İki, kıyı oku. Üç, lagün. Tamam, lagünün diğer ismi de deniz kulağı deniyor lagüne. Tamam. Şimdi bir kıyıda birikme olabilmesi için Kartal, kıyının sığ olması lazım. Yani derinliğinin az olması lazım. Ya da başka bir anlamda kıta sahanlığı geniş olması lazım. Ya da kıta sahanlığının diğer şeyi eş anlamlı self alanıydı. Şelf alanı geniş olması lazım. Kıyıda akıntının az olması lazım. Ya da kıyıda gelgit olmaması lazım. Tamam mı? Bir kıyıda birikme olabilmesi için, yani birikme şekillerinin oluşabilmesi için kumsaldır, kıyı okudur, lagün gibi şeylerin oluşabilmesi için ne olması gerekiyormuş? Kıyı sığ olmalı, kıta sahanlığı veya self şelf alanı geniş olmalı, kıyıda akıntı az olmalı ya da kıyıda gelgit olmamalıymış. Tamam. Ee, dağların denize paralel uzandığı yerlerde dalga ve akıntılar Kartal aşınım yaparlar. Yani aşınım şekilleri oluşturuyorlar. Yani falez gibi düşün, tamam mı? Falez aşınım şekliydi. Tek aşınım şekli şeyin e, dalga ve akıntıların oluşturduğu. Dağların denize dik uzandığı yerlerde ise dalga ve akıntılar daha çok birikim şeklinde e, birikim şekilleri oluştururlar. Tamam mı? Birikim yaparlar. Yani kumsal, kıyı oku, lagün gibi şeyler yaparlar. Dağların denize dik uzandığı yerlerde dalga ve akıntılar daha çok birikim yaparlar. Tamam mı? Birikim şekilleri, kumsal, kıyı oku, lagün gibi birikim şekilleri oluştururlar. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ee, Türkiye'de dalga ve akıntıların yaptığı birikim şekillerinin en fazla olduğu yerler nerelerdir? Doğal olarak birikim şekilleri nerede oluyordu? Dağların denize dik olduğu yerlerde. E nerede var Türkiye'de bu? Ege ve Marmara bölgesinde o zaman birikim şekilleri en fazla olduğu yerler Ege ve Marmara bölgesi kıyılarında olur. Tamam mı? Dalga ve akıntıların yaptığı birikim şekillerinin en fazla rastlandığı Türkiye'deki bölge Ege bölgesi ve Marmara bölgesi diyeceğiz. Neden? Dağlar denize dik çünkü. Dalga ve akıntıların oluşturduğu en yaygın birikim şekli kumsaldır Kartal. Tamam mı? Dalga ve akıntıların oluşturduğu en yaygın birikim şekli kumsal. En az kumsal nerede? Öyle bir durumda. Ee, birikim şeklinin az olacağı yer dağların denize paralel olduğu yer. En az kumsal Doğu Karadeniz'de var. En fazla kumsal da dağlar denize dik uzandığı için Ege bölgesinde var. Tamam mı? Ege bölgesi kıyılarında var. Yani dağların denize paralel uzandığı yerlerde kumsal az, dik uzandığı yerlerde ise e, kumsal fazladır. Tamam mı? Yani birikim fazladır da diyebiliriz buna.
Dalga ve akıntılar kıyıda bir birikinti oluştura oluştura kıyı ile deniz arasında bir çıkıntı oluşuyor Kartal, tamam mı? Kıyı ile deniz arasında bir çıkıntı oluşuyor. Buna kıyı oku deniyor. Bu, bu kıyı oklarının biraz daha büyüğüne ise kıyı kordonu deniyor. Şöyle bak düşün bak. Şurada bak. Kıyı oku dediğimiz yer şu kahverengi olan yer, tamam mı? Şurası deniz. Tamam mı? Şurası kara parçası. Şurada böyle dalgalar böyle şey yapıyor. Kıyı oku oluşturuyor bak. Şuralar bak sarı kısımlar kumsal. Tamam mı? Şuraya da e, şu kısma da lagün deniyor. Deniz kulağı denilen şey. Körfezin önünü böyle e, şey kıyı oku böyle kapattığı zaman şu kısım e, lagün dediğimiz kuzu kula, e, deniz kulağı dediğimiz yer oluşuyor. Buna lagün deniyor. Şu şu oyuk kısma lagün, tamam mı? Burası da e, buraya da ne deniyordu? E, şey deniyordu buna. Şu kısma da e, söyle e, tombolo, saplı ada deniyor. Şu kısma da saplı ada deniyor. Saplı ada. Bak şu kısımda saplı ada deniyor. Normalde şurası bir adaymış. Sonra buradan bir kıyı oku oluşmuş ve birleşmiş. Bu saplı ada dediğimiz olay oluşmuş. Bu saplı adaya örnek e, Çanakkale'deki e, şeye örnek verebiliriz. Tamam mı? Hmm, Çanakkale'deki e, Kapıdağ Yarımadası'na örnek verebiliyoruz bu tombolo veya saplı adaya. Şimdi sana anlatacağım ben sana şeyi. E, lagün neydi? Deniz kulağı. Onu anlatacağım. E, kıyıdaki bir körfezin önü bir kıyı oku ile kapatılıyor ve lagün oluşuyor. Tamam mı? En güzel örnek bu lagünlere İstanbul'daki Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Terkos gölleri. Tamam mı? Terkos Gölü'nün diğer ismi de Durusu. Tamam mı? Neymiş bu lagünlere en güzel örnek? Yani deniz kulaklarına en güzel örnek İstanbul'daki Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos ya da Durusu gölleridir. Tamam mı? Bunlar aynı zamanda bu üçü kıyı set gölleridir. Bunu unutma. Kıyı set gölleridir bu üçü. Tamam mı? Kıyıya yakın e, bir ada var mesela, tamam mı? Bu bir kıyı oku ile e, karaya bağlanırsa biz buna tombolo veya saplı ada diyoruz, tamam mı? Bu da Çanakkale'deki Kapıdağ Yarımadası. Bu tombolo veya saplı adaya örnek. Tombolo veya bak şurası neydi? Şurası nereydi? Kıyı oku, tamam mı? Şurası da şurası da mesela şurası bir adaymış. Şöyle şey olmuş. E, kıyı oku kıyı oku oluşmuş şuradan mesela, tamam mı? Şuradan kıyı oku oluşmuş. Bu adayla birleşmiş saplı ada dediğimiz, tombolo dediğimiz olay oluşmuş. Şurası da lagün mesela, tamam. Okey.
Ee, Türkiye'de e, dalga ve akıntıların birikme yapmasını engelleyen faktörler arasında hangisi yoktur dersek gelgit diyeceğiz. Çünkü e, Türkiye'de dalga ve akıntıların birikme yapmasını engelleyen faktörler arasında gelgit yoktur. Neden? Çünkü okyanus kıyısında değildir Türkiye. Ve gelgitin bizim kıyılarımız üzerinde bir etkisi yoktur. Tamam mı? E, kıyı türlerine geçeceğim. Kara ile denizin birleştiği yere kıyı diyoruz biliyorsun. İzohipslerde görmüştük bu e, kıyı. Deniz veya okyanus varsa e, öyle bir durumda kıyı çizgisinin yükseltisi sıfır kabul ediliyordu izohipslerde. Fakat göl varsa o su kenarı yani gölse öyle bir durumda sıfır diyemiyoruz kıyı çizgisinin e, yükseltisini, anladın mı? Deniz ve okyanustaysa o izohips haritası deniz ve okyanusla e, kıyı çizgisi oluşuyorsa e, o zaman sıfır dere, sıfır metredir yükseklik ama gölse sıfır metredir diyemeyiz. Sıfır metre değildir, tamam mı? Göl olduğu zaman. Tamam. Çünkü bir platonun üstünde bir göl de olabilir baktığın zaman ama sıfır değildir yükseltisi. O yüzden kıyı çizgisi kenarda deniz veya okyanus varsa kıyı çizgisinin o zaman sıfır metredir yükseltisi. Unutma izohipslerde. Dünyanın farklı yerlerinde farklı tipte kıyılar vardır. Bunu neyle açıklarız? E, dört şeyle, dört maddede açıklayabiliriz bunu. Bir, dağların denize göre konumuyla. İki, matematik konum. Üç, özel konum. Dört, kıyıdaki arazinin yapısı veya kıyıdaki arazinin kayaç türüyle açıklayabiliriz. Tamam mı? Dünyanın farklı yerlerinde farklı tip kıyıları, kıyıların oluşmasının olmasının nedenini bu dört şeyle açıklayabiliriz. Birinci neden ne demiştik? Dağların denize göre konumu. Şöyle bir örnek verebiliriz. Karadeniz bölgesi kıyıları ile Ege bölgesi kıyıları birbirinden farklı. Neden? Dağların denize göre konumu farklı. Neydi? Ege bölgesinde dağlar denize dik uzanıyordu. Değil mi? Burada birikme şekilleri fazla oluyordu. Ee, Karadeniz bölgesinde ise paralel uzanıyordu. Burada lagünler fazla oluyordu. Özellikle Doğu Karadeniz'de lagün çok fazlaydı, değil mi? E, matematik konum mesela e, dedik. Diğer bir neden e, dünyanın farklı yerlerinde farklı tipte kıyıların oluşmasının bir nedeni de matematik konum. E, bundan da kasıt özellikle enlem, enlemi anlayacağız matematik konumda. Mesela kutuplara yakın yerlerde buzulların etkisiyle oluşan kıyı türlerine rastlanıyor. O buzulların etkisiyle oluşan kıyı türleri var diye neydi? Fjord ve e, dry, e, Skyer diye bir kıyı türleri var diye. Bunlara mesela rastlanılıyor. Ama Türkiye'de buzulların etkisiyle kıyı oluşmaz. Bunun nedeni Türkiye'nin matematik konumundan. Çünkü Türkiye nerede? E, orta kuşakta olduğu için e, buzulların etkisiyle oluşan e, kıyı türlerine rastlanılmıyor. Bu matematik konumla açıklayacağımız, özel konumla açıklayacağımız şey mesela gelgit olayını bir özel konumla açıklayabiliriz. E, bazı ülkeler okyanus kıyısında olduğu için buralarda ne gelgitin etkisi fazladır ve gelgitle oluşan kıyı Türleri de vardır böyle bir durumda, tamam mı? E, dördüncü ne demiştik? Kıyıda arazinin yapısı ya da kayaç türü ya, ya da jeolojik yapısı e, dünyanın farklı yerlerinde farklı tipte kıyıların oluşmasını sağlar, tamam mı? Bazı kıyılar mesela kalkerli karstik araziler fazladır. Mesela bu Antalya e, çevrelerinde mesela Antalya, Burdur, orada kalkerli karstik, karstik e, kayaçlar fazla ya mesela orada yumuşak olduğu için o şeyler oluşabiliyor. Gevşek yapıda olduğu için. Kimilerin, kimi yerlerde ise bazalt dediğimiz sert taşlar oluşur. Böyle bir durumda da e, dalga ve şeyler e, farklı bir tip e, kıyı oluştururlar. Bazalt gibi yerde sert olur. Kalkerli karstik arazilerin olduğu yerde yumuşak olduğu için farklı bir kıyı tipi oluşur mesela, tamam mı? Bunu da ne yapacağız? Kıyıdaki arazinin yapısı veya jeolojik yapısı veya kayaç türüyle açıklayacağız mesela. Türkiye'de olan kıyılar var mesela Kartal, tamam mı? Türkiye'de olan kıyıları biraz sonra başlayacağım, anlatacağım.